Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber LOL bebek kombin önerileri veriyorum. Evet, şimdi evet arkadaşlar, yakında arkadaşlar biliyorsunuz ki Blackpink'in yeni şarkısı Pink Venom diye bir şarkı çıktı arkadaşlar. Evet, ben bunun nasıl dans edileceğini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yani bu biraz zor olabilir. Bazı insanlara bu şeyin şarkısı zor geliyor. Ama ben size nasıl dans edildiğini göstereceğim. Hem de hiç kopya çekmedim arkadaşlar. Evet. Şimdi LOL bebek kombin önerileri videomuza geçelim. Birinci kombini gösteriyorum. Birinci kombin böyle arkadaşlar. Bunların çoğu kendi kıyafeti arkadaşlar. Şöyle ayakkabıları, çok güzel pabuçları var. Böyle üstü de simli falan. Hair goes gerçek saçlı şöyle. Biberonu arkadaşlar. Bir de şöyle şişesi var. Yani şeyi. Şöyle bir tane gözlüğü var arkadaşlar. Çok güzel turuncu bir gözlüğü. Böyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi ikinci kombine geçiyoruz. Ya getirdim. Bu kombin ise böyle arkadaşlar. Mor ışığı da var, parlayabiliyor. Kameradayken pek görünmüyor biliyorum. Arkadaşlar en azından biraz parlıyor ama. İşte böyle. Bu mor ışığı bu şekilde arkadaşlar. Siyah. Bunun tüm her şeyi kendisinin. Böyle meyveli bir tane şapkası var. Böyle üstü falan. Biz üstünü mayo da yapıyoruz. Başka şeyler arkadaşlar. Evet. Kankamla yapıyorduk ama şimdi yapamıyoruz. Çünkü biz taşındığımız için kankamlar çok uzakta kaldı yani. Ayakkabıları da şöyle sarı. Biz bunu açtığımızda ayakkabıları tek renk diye sahte sanmıştık ama sonradan ancak arkadaşlar bu arada bunun bileziği vardı ve biz bunu yanlışlıkla çöpe atmışız açarken hiç görmeden. Evet arkadaşlar, tamam, bu kombinimiz böyleydi. Şimdi diğer kombine geçelim. Diğer kombin boş kombini olacak arkadaşlar, tamam. Evet, bu kombinimiz böyle. Bunun üstü fazla pijaması, yani pijama değil de arkadaşlar şortu diyebiliriz. Yani şortu, kazağı ve üstündeki gözlük kendisine, ancak bu başka bir boysa ve ayakkabılarında bir tür herhangi bir Lollister'dan çıkıyor. Arkadaşlar bakın, evet böyle. Bu kombinimiz de böyle. Bu LOL boş renk değiştiriyor buraları. Arkadaşlar saçını kazıtmış falan. Böyle bir böyle bebek kendisi ama neyse. Aksesuarları böyle bir kombin işte bu da. Arkadaşlar yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi diğer kombinimiz ise kız. Evet, bu kombinimiz de böyle bir kız kombini arkadaşlar. Böyle çantası kendisinin değil. Hemen göstereyim şu bebeğin. Evet arkadaşlar.
Şimdi şişesi, elbisesi ve tacı kendisinin ve bu ayakkabılar da o demin gösterdiğim şey. Arkadaşlar şu, şu, bakın şu, şu, şu ve şu kendisinin yani ayakkabıları ve çantası az önce gösterdiğim bebeğin. Tamam, biz bunu da kaldıralım arkadaşlar. Şimdi diğer bebek. Arkadaşlar diğer bebek ise bu bebek. Bu kombin çok güzel. Gerçekten aşırı güzel. Ben bunu hep kullanıyordum arkadaşlar. Böyle unicorn tacı. Aslında başka şeylerle kullanılıyor ama ben bulamadığımda bu şeylerle, unicorn tacı gibi şeylerde kullanıyorum. Evet, gerçekten güzel bir kombin. Ben bunu uzun zamandır kullanıyorum. Böyle. Böyle bir kombin arkadaşlar. Bunda çok söylenecek bir şey yok. Şişesi ve tacı unicorn'un ve de eteği. Burada bir tane botları var. O başka bir bebeğin arkadaşlar bu botlar. Ve kaza ise kendisinin kaza arkadaşlar. Tamam, bu bebekte fazla söylenecek, konuşulacak bir şey yoktu zaten arkadaşlar. Tamam, biz bu bebeği de kaldıralım. Bu kombinimizi de diyebiliriz. Bebek de diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bebeğimize geçelim. Evet, diğeri ise böyle güzel bir kombin. Bu baş şapkası yerine bu bebekteki tacı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor. Ama ben bunu kullandım şimdilik. Gerçekten güzel bir kombin. Bu ayakkabılar bu bebeğin. Ve bu ise başka bir bebeğin arkadaşlar. O bebeği birazdan göstereceğim. O bebek kırıldı diye ben ama yine de onu ekledim. Arkadaşlar şimdi şöyle elbisesi ve şapkası kendine. Evet. Bu kombinde de pek söyleyecek bir şey yoktu. Saç rengini falan göstereyim ben arkadaşlar. Bakın. Bu aslında sadece pembe saçlıydı ve ben küçükken bunu açtım ve renk değiştirdikten sonra bunu tekrardan sıcak suya sokmadığım için saçı kurudu ve böyle kaldı arkadaşlar. Pembe yeşil kaldı yani saçı. Güzel bir kombin aslında. Şimdi koyalım şunu da yerine. Ve diğer bebeğimiz. Arkadaşlar diğer bebeğimiz o şişeli olan, yani demiştim ya arkadaşlar, botları ve şişesi arkadaşlar bunları bunun bu bakın gördüğünüz gibi gerçekten boynunu kankam kırmıştı çok eskiden, evet zaman o benim kadardı. Şimdi kendisi büyüdü, 9 yaşında oldu. Ben ise 8 yaşındayım. Zaten o yaş gösteriyorum sesim falan. Evet arkadaşlar bu kombin de böyle. Bu kombini en son yaptığım için pek bir şey kalmadı ve böyle oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın ama yine de ben pek biraz güzel yapmaya çalıştım. Yani renkleri falan uyumlu yaptım böyle. İşte pembeli. Ayakkabıları pek uymadı biliyorum. Ayakkabıları zaten bu ayakkabısı evet. Ama yine de bence biraz güzel oldu yani.
Pek kişi aranızdan sevmedi biliyorum. Ama şimdilik böyle bir kombin oldu. Tam bu kombinde de pek söyleyecek bir şey yoktu. Şimdiki ise boş kombini olacak arkadaşlar. Tam şimdi geçiyorum boş kombinime. Evet, bu kombin ise böyle bir kombin. Arkadaşlar, şişesi kayboldu bunu. Onun için koymadım. Şişesi bu çantanın içinde kayboldu ve ben de bulamadım. Bunlar beslenme çantası demeyin arkadaşlar. Artık bunlar lol bebek çantası oldu. <laughs> Üstüne lol bebek eşyaları falan koyuyoruz. Evet, bunun ayakkabıları ise bunun üstü kendinin, altı ise herhangi kaybolan bir lol boys'un pantolonu arkadaşlar. Böyle sarı saçlı. Adı Swaggy, bilenler vardır. Evet, böyle. Tamam, şimdi bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bizim kanalımızın videolarının izlenmesi ve abonelerimiz çok yavaş artıyor ve yani kanalı kapatabilirim. Lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.